Engelsiz bir tatil için Ayvalık. Uzun kumsalları, çok sayıda koyları, yirmi iki adası, tabiat parkları, pırlanta gibi kumlarıyla yerli ve yabancı turistlerin tercih ettiği Ayvalık'ta, engelli vatandaşların da gönüllerince yararlanabileceği mavi bayraklı ve engelsiz iki plaj, restoran ve kafeteryalarıyla birlikte hizmete açıldı. Engelli vatandaşların da tatil yapabileceği, güneşinden, denizinden, kumsallarından yararlanabileceği, mavi bayraklı Duba ve Paşa Limanı plajlarının Ayvalık Belediyesi İşletme ve İştirakler Müdürlüğü tarafından işletildiğini belirten Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, tesislerimiz hazır ve tatil yapmak isteyen engelli vatandaşlarımızı bekliyor, dedi. Engelsiz duşları, tuvaletleri, soyunma kabinleri, denize girip çıkabilmelerine olanak sağlayan asansörü ve restoranlarıyla, dört dörtlük tatil yapmak isteyen engelli vatandaşlara kapılarını açtıklarını belirten Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, mavi bayraklı Cunda yolu üzerindeki Duba ve Çamlık mevkiindeki Paşa Limanı plajlarımız, engelli vatandaşlarımızın gönül rahatlığıyla, sıkıntı çekmeden yararlanacağı şekilde düzenlendi. Ki plajımızı engellilerin de sorunsuzca yararlanabileceği şekilde hazırladık. Hiçbir engel yaşamadan tatillerini yapabilecekler. Yüzebilecekler, güneşlenebilecekler, restoranından yemeklerini yiyip tatilin tadını, keyfini çıkarabilecekler. İnanıyorum ki güzel anılarla dönecekler ve gelecek yıl, tadına doyamadıkları için tekrar Ayvalık'ı tercih edecekler, dedi.